Ses var. Kimse yok mu yahu? Canlı yayın açtım. Hu hu. Aa, uçuyorum. Aa. Ah. Uçuyorum. Merhaba, ne yapıyorsunuz? Arkadaşlar adadayım, uçuyorum. Evet, Gençlik Bayramımız kutlu olsun arkadaşlar. Genç kalanlar ve gençler. <coughs> Ne yapıyorsunuz? Arkadaşlar akşam oldu. Gözlüğü çıkartayım. Burası uçuyor. Hava bugün çok kötüydü. İçim daralmasın diye yine de çıkayım dedim. Bir adaya geldim. Arkadaşımız hani o da tarot bakıyor ya, üçüncü göz. Onunla buluştuk. O da burada oturuyor. Şimdi o darbuka dersine gitti. Ben eve döneceğim ama henüz dönemedim. Çünkü küçük bir paket yaptırmıştım. Onu unutmuşum almayı. Evet. Burada böyle şey açmışlar. Bakın. Evet. Standlar açmışlar. Tütsü aldım iki tane.
Çok kalabalıktı bugün. Şimdi biraz durulmuş. Size de iyi bayramlar. Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? <clears throat> Evet, şu adaya geleyim dedim de biraz havam değişsin dedim. <laughs> Değişti. Böyle sağdan soldan rüzgar çarpıyor. Evet, dünkü açılım güzeldi. İzlemeyenler izlesin. Aa, ketçap kapatmış mı diye bakıyorum ama yok burada, tamam. <clears throat> Merhaba. Ben paketimi unutmuşum. Dolaptaydı. Bir de patates vardı. Dolaba paket şey koydurtmuştum da yiyememiştim. Hmm. Patatesle beraber değil mi?
Doğrudur.
Teşekkürler. Sağ ol. Tamam. Sağ ol.
İsim? Ee,
Evet arkadaşlar, paketimi aldım gidiyorum. Hayır, Kuşadası burası. Adamı puru yandan çarklı. Şu muhallebici çok güzel, bakar mısınız? Alaçatı muhallebicisi.
Yayını açarız bu akşam, istiyorsanız yayın açalım. Neyle ilgili olsun? Şurada bir kahve mi içsem kahve dünyasında sizle beraber? Evet, geri dönecektim ama arkadaşlarımı arayayım dedim. Yani sizi. Ama şarjım var mı? Şarjım çok fazla değil. Vazgeçtim ya. Demin Türk kahvesi içmiştim. Şimdi üst üste kahve olmayacak. Arkadaşlar bu ne? <laughs> Şok oldum da etlere. <laughs> Oh my god. Trench dry aged kaburgalar. Evet. Reklam ediyorum bu arada burayı. <laughs> Evet. Ama karnımız tok şu an. Hayırlı işler.
Sağ olun, iyi akşamlar.
<laughs> Dolunay aklımızdaki kişileri nasıl etkileyecek açılımı olabilir mi diyor Semra. Olur. Evet, akrep dolunayı. Oh my gosh arkadaşlar. Bakalım aklınızdaki kişiyi nasıl etkileyecek mi yapalım? Geri gelecek mi diyorsun? Evet arkadaşlar, şöyle size de manzarayı göstereyim. Bugün denize girenler vardı. Evet, kumsalda oturanlar mı ararsın? Denize girenler ama şimdi girmiyorlar artık çünkü akşam oldu. İyiyim, siz nasılsınız? Sizi gördüm daha iyi oldum. Ah. Teşekkür ederim. Oo, kıyamam. Şimdi Duygu bana kızacak. Benle biraz daha yürüsene demişti. Ben de Migros'a girip oradan eve döneceğim dedim. O da Darbuka'ya yetişecekti. <laughs> Diyecek, madem yürüyecektin benle niye yürümedin? Bak şöyle bir sahile gidelim mi?
Ay, kumlar giriyor gözüme. Gemiler gelmiş. Ay, çok sevdiğim bir parça çalıyor. Gangsta's Paradise. Teşekkür ederim Elo. O senin güzelliğin canım. El alem de bana bakıyor. Ne yapıyor bu? Kaş göz hareketleri yapıyor diyor. Artık alışsınlar ya. Millet artık yani böyle kamerayla dolaşıyor elinde. Evet, turistler çok fazla. Kuşadası turist cenneti zaten. Ay, rüzgar var arkadaşlar. Bir yere oturmalıyım. Gitmeden önce. Şu bir bas. Of. Çok kalabalık ya. Nereye otursam ki? Aa, Cubism. Happy birthday. Happy birthday Cubism. Akşam kaçta olur yayın bilmiyorum. O anki ruh halime bağlı oluyor. On buçuk. En erken on buçuk. En geç on bir buçuk. Karşıya mı geçsem? Layla'ya mı otursam acep? Got me on my knees, Layla. Param pam. Darling, won't you please my <laughs> Layla. Yok.
Da maviden kot almam lazım. Ama bugün değil. Evet canlarım benim. Akşam oluyor. Ben eve gideyim en iyisi. Oh. Bayağı da yürüdüm şuradan ya. Ah. Vaktiyle eve gideyim. Öğretmenlik yapıyor musun hala diyor. Öznur galiba. Hayır, yapmıyorum. Emekli oldum ben öğretmenlikten. Sonra YouTube kanalı açtım. Baksana çok kalabalık. Evet. Şimdi şarjım bittiği için, ay bitiyor olduğu için kapatmak zorundayım arkadaşlarım. Şöyle bir etrafı göz şey yapayım dedim, size göstereyim dedim. Ay bu Merkür Retrosu benim dilimi çok sürçtürdü bugünlerde. Dejavu'ya mı otursam? Yok, oturmayayım. Hiç gerek yok şimdi. Evet, artık akşam görüşürüz inşallah. I love you.